Yürek burkan bir haber. Çorum'da ahşap bir evde yangın çıktı. İçeride yaşlı bir adam, dört de küçük çocuk vardı. Alevler evi o kadar hızlı sardı ki yaşlı adam ne kendini dışarı atabildi ne de çocukları. Komşular onlar için seferber oldu ama içeriden çıkabilen tek şey acıydı. Diri diri yanan çocuklardan ikisi yaşlı adamın torunu, diğer ikisi ise işe giden komşularının emanetiydi.
Allah! Yanmış, komple yanmış çocuk ya. Allah!
Bacım dışarı çıktım diyor. Camı kırmış çıkmış oradan, çocuklar da peşime gelir diyerekten şey yapmış. Enişte de içeride kalmış. Çocukları kurtarayım diye.
Ne kendini ne torunlarını ne de emanet edilen komşu çocuklarını kurtarabildi. Küle dönen evden dördü çocuk 5 kişinin cansız bedeni çıkarıldı.
Yazık ya. Yanmış çocuk ya.
Alevler Çorum Bayat'ta ahşap bir evin kümesinde çıktı. Kısa sürede büyüdü ve eve sıçradı. O anlarda 66 yaşındaki Ömer Çetin, iki torunu ve kendisine emanet edilen hemşire komşusunun iki çocuğu vardı.
İçeride var mı daha çocuk?
Dördü çocuk 5 kişi alevlerin arasında hapsoldu ve dışarı çıkamadı.
Ön kapıdan sarmış herhalde yangın. Zaten çıkışta bir tek oradan var. Arka taraftan da iki duvar arasında yol olmadığından dolayı çıkamamışlar.
Dumanları görenler çocukları kurtarmak için seferber oldu.
Çocuklarım içeride yanıyor dedi. Bunlar yaşıyordu ama abi yani tuttum. Hissettim yani kalpleri atıyordu.
Ama başarılı olamadılar. Harabeye dönen evden 4 çocuğun ve Ömer Çetin'in cansız bedenleri çıkarıldı.
Allah! Yanmış, komple yanmış çocuk ya. Allah!
Elif'i o arkada bulduk. Bizim Ela Nur'la beraber onlar ikisini arkadaki sarılmışlardı abi. Biri bizim çocuğumuz, biri de hemşire hanımın çocuğu.
Çocuklarını komşusuna emanet eden anne duyar duymaz olay yerine geldi. Tarif edilemez bir acı içerisindeydi, sinir krizi geçirdi. İki eve daha sıçrayan yangın 7 itfaiye aracının müdahalesiyle güçlükle söndürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.